Bu sosyal medyayı kullandığımızda biz bazı soruların cevap bulması gerekiyor. Mesela bu sosyal medyayı kullandığımızda biz sosyalleşiyor muyuz yoksa daha fazla yalnızlaşıyor muyuz? Elbette bu sorunun cevabı bizim irademizle alakalı bir meseledir. Yani sen sosyal medyayı bıçak gibi düşüneceksin. Bu bıçakla beraber iyi, güzel, hoş şeyler yapabilirsin. Mesela Yahudi doğrayabilirsin. Çok sevaplı bir iştir. Ekmek de kesebilirsin, karpuz da kesebilirsin. Ama diğer taraftan bir Müslümanın canını da yakabilirsin. Sosyal medyada böyledir. İrademiz biçiminde şekillenir. Sosyal medyayı eğer sen kullandıkça daha fazla yalnızlaşıyor, daha fazla içine kapanık hale geliyor, ailenden soyutlanıyor, eşinden uzaklaşıyor, çocuklarınla arana mesafeler koyuyorsan, artık arkadaşlarınla buluşmak istemiyorsan, yüz yüze görüşmek, ruberu dediğimiz beraber hemhal olmak, iletişim kurmak senin için artık zorsa, telefon senin en iyi arkadaşın, tablet, bilgisayar senin en iyi arkadaşın olduysa, oradan her işini görür bir duruma geldiysen sen yalnızlaşıyorsundur. Ama sen sosyal medyayı kullanarak aile ilişkilerine devam ediyor, çocuklarına da vakit ayırıyor ama oradan da senin davanı, derdini çeken insanlarla beraber tanışabilir, onlarla beraber hemhal olabilir, onlarla beraber aynı davaya hizmet edip onlarla iletişim ağı kurabiliyorsan eğer, kilometrelerce uzaktaki bir arkadaşınla, bir dava adamıyla beraber muhabbet edebilme şansını, onu tanıyabilme şansını yakaladıysan bu sosyal medyayı iyi kullanıyorsun anlamına geliyor.